Arkadaşlar bugün sürüde keş, barut ve gümüş var. Keş. Şöyle uzaklara doğru gideceğiz arkadaşlar. Bakalım bugün nereye yaşayacağız. Tyson'ı gitmedim. Barut'la anlaşamıyorlar. Belki bir süre sonra da Keş'le Tyson'ı getirebilirim. Bakalım. Yüksek bir yere çıkıp arkadaşlar etrafı gözetliyor. Göz. Çok efsane bir yere denk geldik arkadaşlar. Koyunların en sevdiği ot. Buraya daha önce koyunlar gelmedi ya. Sınırsız şekilde var. Şu ota bayılıyorlar. Ama bunu yazın yemezler çünkü kuruyor şimdi. Ve tadı mükemmel oluyor herhalde. Aman aman diyor. Nereye geldik? Keçiler bayram ediyor. En sevdiğim, en sevdiğim. Mahsun! Şşt! Mahsun! Mahsun! Bakmasın da oğlum bize tabi. Buldum fıstık gibi yeri. Efsane bir yere geldik ya. Şurada yarım saat takılsam işlem tamam. Ve donmuş arkadaşlar, koyunlar buraya geçemiyordu. Donduğu için fena yiyorlar. Mahsun ve ekibi arkadaşlar çok beğendi burayı. Mahsun gidiyor ama. Ama şu kızı var ya, bayıldı buraya. Şimdi bir tutam ot alacak. Onu yiyecek, bir daha da alacak. Bakın.
Ekip fena girişti buraya. Mahsun Bey zaten. Tamam. Çok güzel bir yer. Sürü dağıldı buraya arkadaşlar. Şöyle bir yarım saat 45 dakikaya burayı böyle tozla duman eder. Dondu ya yer. Eskiden buralara gidemiyor. Donduğu için enteresan şekilde otluyorlar. Şu koyun herhalde birazdan bayılır. <laughs> Sürüş bir daha çevireyim. Ama keşke bugün biraz daha tetikte arkadaşlar ya. Hayret bir şey ya. Durmadan tetikte buraya bak bugün ya. Bir şey var ama ne var? Durmadan böyle sağa sola bakıyor gidiyor. Sağa sola bakıp gidiyor. Gidiyor, geziyor, bir yarım saat sonra geliyor. Durmadan gidiyor. Hiçbir şey göremiyorum ben de yani işin tersine. Hayret ettim ya. Olaylar var ama anlayamadım yani. Drone'a da baktım, hiçbir şey göremiyorum. Durmadan böyle baskı yapıyor. Gitti ya. Drone da uçuruyorum. Bir şey bulamıyorum. Köpek ama durmadan akıp akıp gidiyor. Hayret verici bir şey ya. Yani bu ikinci mi üçüncü böyle yapış arkadaşlar. Sabahtan beri böyle. Kurtlar pusu falan mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar anlamadım. Kendini gösterip geri mi kaçıyorlar? Arkadaşlar şimdi akşam oldu. Eve doğru gidiyordum. Çok büyük bir tane azılı domuz gördüm. Ve arkadaşlar bir iki tane daha domuz vardı. Onlar gittiler. Yani yanlara kaçtılar ama şu azılı domuzu gördüm yani. Şimdi size dişlerini göstereceğim. Bakın ne kadar büyük dişleri var.
Geçen sefer Tyson'a vuran domuz arkadaşlar küçüktü yani bundan. Ama bu çok büyük bir domuz. Dişleri bile gözüküyor. Bir aradan zaman geçtikten sonra Barut arkadaşlar domuzu buldu. Keş de geldi şimdi. Ama tek kaldı bu. Bir iki tane daha domuz vardı burada. Onlar acaba başka yere mi gitti bilmiyorum. Bu azılı tek kaldı. Köpekler baskı yapıyor ama köpekler hiç dinlemiyor. Çünkü arkasını kuvvetli yere almış arkadaşlar. Keş biraz yaklaştı. Köpeği vurup öldürecek yani. Zaten Keş'in ona doğru gelmesini istiyor. Ama Keş tecrübeli. İnşallah Barut gitmez. Çok tehlikeli bir domuz arkadaşlar. Dişleri çok büyük yani. Vurduğu gibi öldürür. Ama köpekler geri durmuyorlar. Ne olursa olsun onu oradan çıkarmak istiyor arkadaşlar. Keş artık sinirlendi. Yani havlamayla bunu bırakmazlar bunlar. Çünkü burada Keş var. Ama domuz çok büyük. Yani normal domuz değil. Oo. Saldırdı arkadaşlar bakın köpeklere. Köpekler onu yerinden çıkarttılar. Biraz daha ileri çekebilirlerse köpekler tutarlar onu. Oo. Keş tuttu domuz arkadaşlar. Hem de üreme organlardan tuttu. Domuzun en kötü yeri orası arkadaşlar. Azıl domuz yani tutulsa oradan tutulur. Testisler domuzların arkada oluyor. En narin yerleri oraları. Tecrübeli köpek yani. Ama şimdi domuz var ya sinirden yerinde duramıyor. Şu anda çıldırdı resmen. Köpeklerin iyi olduğunu bence anlamıştır. Bakın zaten ayağa kalktı arkadaşlar. Normalde oraya girip yatıyordu. Şimdi ama işin rengi değişti. Köpekler baskın yapıyorlar. Orayı terk etmek zorunda kalacak bence. O kaçtı. Köpekler peşindeler. Kaçtığı yerde bir iki tane daha domuz çıktı arkadaşlar. Keş onların peşine düştü ama şu anda Barut Azılı'nın peşine düştü. Barut ve Gümüş Azılı domuzun peşinde. Keş küçüklerin peşinde. Yani güçler ayrıldı şu anda. Bakın Barut burada arkadaşlar. Gümüş de arkasında. Ama domuz bayağı bir mesafe gitti. Küçükler gördü köpekler onlar uğraşınca domuz fena gitti. Keş onların peşine düştü. Barut da bunun peşine düştü. Domuz var ya çok şaşırdı bence. Çünkü hiç böyle bir tepki beklemiyordu. Çünkü büyük bir azılı domuz. Şimdi burada başboş köpekler var arkadaşlar. Geliyor böyle köpek domuza havlıyor havlıyor gidiyorlar. Domuz sandı ki bunlar da onlardan. Böyle havlayıp havlayıp gidecekler sandı. Ama Keş nasıl üreme organını tuttuysa domuz dedi ki aman Allah'ım ben gidiyorum. Bunlar bambaşka. O da koskocaman dişleri var. O şekilde domuzu yani bunaltıp kaçırdılar.
Şu barut nasıl yetişti hemen domuza ya? Acayip koşuyor barut ya. Biz de şarjımız az arkadaşlar. Zoom yaparak görüyorum. Gümüş arkalarında. İşin ters yönü şarjımız çok az. Keçi de burada bir yere kayboldu yani. Hemen öbür domuzdan peşine gitti. Hemen buradaydı domuzlar, o da onların peşine gitti. Oo. Drone düşüyor arkadaşlar.